Merhaba arkadaşlar, ben Hasret. Sizi Azerbaycanlı olarak kariyer modunu oynayacağım. Həmçinin spiker olacağım. Real Madrid moduna hoş geldiniz. Ve buradan Real Madrid'i seçeceğiz. Şampiyonlar Ligi ilk maçımız Inter Milan Real Madrid. İyi seyirler, maça başlayalım. Ve maç başlıyor. Real Madrid başarılar. Kroos topu almaya çalıştı. Kroos alamadı. Ceza sahasına gitti Inter Milan oyuncuları, bir şut çekmeye çalıştı. Faul. Sergio Ramos'a karşı. Lautaro kırmızı kart. Inter on kişi. Modric ve Benzema. Benzema alamadı topu. Benzema. Casemiro aldı topu Modric. Jovic, Luka Jovic, Benzema. Benzema bir şut çekti, top dışarıda. Casemiro topu almaya çalıştı. Jovic ne yaptı orada, topu kaybetti. Jovic faul yaptı. Inter. Casemiro yine faul. Stefano Sensi faul yaptı arkadaşlar. Real Madrid'de başarılar dileriz bir daha. Kroos. Modric. Luka Modric pasını aktardı. Eden Hazard. Ne oldu yine, faul mü? Eden Hazard bir şut çekti. Uzaklardan bir vuruş. Ve gol. Real Madrid golü attı. Benzema. Benzema süper bir gol attı. Kaleciyle tek kalmıştı orada. Daha doğrusu hatası vardı Inter ceza sahasında, kalesi sahasında. otuz sekizinci dakika Kroos faul yaptı. Şut, bir şut, kaleci Thibaut Courtois.
Courtois topu out'a vurdu. Taç atışı Inter'in. Jovic, Luka Jovic, Daniel Carvajal, Varane, Casemiro, Toni Kroos, Luka Jovic ne yaptı burada? İkinci yarıda Real Madrid üstün yollandı. bir sıfır Inter'i mağlup sayılıyor. Benzema, Luka Jovic, Benzema, Benzema şut çekebilir mi? Benzema bir şut, kaleci. Benzema ne yapacak Casemiro? Casemiro top almaya çalışıyor. Alamadı Varane. Real sahasına gitmişti Inter. Ancak Varane izin vermedi. Modric. Toni Kroos. Kroos. Luka Jovic. Benzema. Jovic, Benzema paslaşması gidemedi. Daniel Carvajal, Modric. Ne yaptılar burada? Pasını yaptı Jovic. Benzema. Benzema topu kaybetti. seksen yetmiş sekizinci dakika pardon arkadaşlar. Modric. Dani Carvajal. Carvajal ne yaptı burada? Varane. Toni Kroos. Benzema. Toni Kroos. Kroos gidiyor, Kroos. Ve gol olmadı. Kale boş ve ikinci gol. Gol. Lucas Vazquez mi? Yok. Jovic. Ve Real Madrid Inter'i iki sıfır mağlup ediyor. İlk maçımız iki sıfır galibiyetle bitiyor arkadaşlar. Hepinizi mutlulukla dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.